Arı oğul verdikten sonra geride ne kalmış? Yani e, öncesinde yumurtlayan ana gitti zaten. Bu arı on üç on dört çıta bir arıydı. Arkadaşlar bugün de yine e, dört beş çıtalık bir oğul çıktı bu arıdan. Kalan burada bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bir patlama daha gerçekleşiyor. Yeni. Şu şekilde. Evet. Fışkırmaya başladı. Şöyle üst kapağını da açarsak buradan da, evet, üstten de çıkış. Arkadaşlar bu gerçekten katlı bir kovandı. on üç on dört çıtaydı bu. Oğula yattığını fark edince yani e, normal yumurtlayan anayı da daha önce vermiş. E, boşta kalan birçok peteğini yeni çıkan oğullarda kullandık bu arının. Evet, şu şekilde uçuş gerçekleşiyor. Bakalım oğlumuz nereye konacak. Evet. Hay maşallah, maşallah, maşallah. Evet arkadaşlar. Oğul çıkan arımız bu. Oğulu aldık. Şimdi arkadaşlar bu çıkan oğul, bugünkü çıkan oğul çaylak analı bir oğuldu. Arı oğul verdikten sonra geride ne kalmış? Yani e, öncesinde yumurtlayan ana gitti zaten. Bu arı on üç on dört çıta bir arıydı. Arkadaşlar bugün de yine e, dört beş çıtalık bir oğul çıktı bu arıdan. Kalan burada bu şekilde. Şimdi bu karniyol bir arı. Ben bundan yüksüklerinden şu anda bölme yapacağım ve buradan ana üreteceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, orada bir tane ana var zaten aşağıda. Nerede o? Şurada.
Evet, evet.
Hay maşallah.
Yeni çıkmış o, yeni çıkmış.
Yeni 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 çok şahane, çok şahane.
Yeni yeni doğdu daha, yeni çıktı. Maşallah. Sapsarı altın gibi maşallah.
Evet, şimdi aslında burada fazla da yüksük var.
Tosun.
Ee, şöyle arkadaşlar koyuyorum. Ee, bu arıdan çok fazla geri dönüş olmaz arkadaşlar. Tarlacısını verdi. Bir de e, oğul niyetinde ya şu anda. Ana da var burada. Yani bu şekilde bölme çok randımanlı bir bölme oluyor. Bakalım. Evet, burada da yüksükler var. Ee, ana olması önemli değil. Yüksüğün olması yeterli. Şu şekilde. Evet. Evet, evet. Bir tane de buraya koyalım. Üç bölmeli kovanımız. Evet. Burada yüksük var mı? Tabii anasız bir bölme yaparsak. Şimdi bunda e, esas ana gideri çok olmuş arkadaşlar. Şey yok. E, larva falan yok. Bu şekilde bakalım şu.
Güzel meme var orada.
O diğerinden doğmuş abi de. Şuradan doğacak. Oradan bir doğacak meme var ama yine de sağlam. Bunlar da olsun.
Ötekine.
Ya da diğer çıtaya bakalım. Yani illa onu almak zorunda değiliz. Yani bunun e, esas oğulla çıkış yaptığı tarih bayağı geçik arkadaşlar. Açık larva bile yok.
Şu çok güzel yani.
Heh.
Evet.
Şimdi bir sürü burada şey var. Bunu da buraya ayırdım. Burada şimdi üç tane bize ana yumurtlasın. İleride bunları ne yaparız? Kullanabiliriz. Şimdi birçok kişi diyebilir ki oğuldan oğula çıkmış arının yüksüklerinden e, ana üretiyorsun arkadaşlar. Bu arı on dört on beş çıtaya çıkmış. İki sefer beşer altışar çıtalık oğul vermiş. Geriye bu nüfus kalmış. Yani tarih hızlı gidiyor. Yani arı bence kötü değil yani. Ben bundan üretirim arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Şimdi zaten buradan bir tane daha oğul atar yani. Küçük bir parça daha atar. Evet, bizdeki durum bu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.